Hidrostatik deyince akla hemen iki formül geliyor. Birincisi F R eşittir gamma çarpı H C çarpı A. Diğeri de Y R eşittir inertia X C bölü Y C çarpı A artı Y C. Bu iki formül. Birincisini biz zaten liseden biliyoruz. Sadece biraz şekil değiştirmiş hali. Lisedeyken biz basıncı H D G diye hesaplıyorduk. Burada D G kısmına gamma dedik. O zaman ne oldu? P eşittir H çarpı gamma oldu. Bir noktadaki basıncı hesaplarken zaten manometrelerden de hatırlıyorsunuzdur. H çarpı gamma diyorduk. Daha sonra basınç kuvvetinde, yani hidrostatik kuvvetinde lisede F eşittir P çarpı A'dan hesaplıyorduk. Yani o noktadaki basınç ve düşündüğümüz cism, e, şeklin yüzey alanını, suyla temas eden yüzey alanını çarpıyorduk. E, o zaman F eşittir ne oluyor? Şuradaki, şuradaki P yerine şurayı yazdığımda H çarpı gamma çarpı A oluyor. Burada iki formül zaten birbirinin aynısı. F R eşittir H C çarpı gamma A. Bu da aynısı. O yüzden lisedekinden bir şey değişmedi aslında. Sadece biraz şekil değiştirdi. Şurada biz e, specific weight yani öz ağırlık kullanıyoruz. Yeni gelen formül Y R'nin, Y R'nin olduğu şu inertia'yı kullandığımız formül. E, bu formülü göstermeden önce bir örnek çizeyim. Önce şu hidrostatik kuvveti bir hesaplayalım bir örnekte. Bu tankın içi su ile dolu olsun. İçeride su var. Şu karaladığım yerde kapı olsun. Şu kısım. Bu kapının boyu şu mesafe altı metre. Şu mesafede sekiz metre olsun. Biz önce burada hidrostatik basıncı hesaplayalım. Hidrostatik basınç kuvvetini. Şimdi bunu hangi formülden hesaplıyorum? Bundan. F zaten kuvvet demek. F R eşittir gamma çarpı H C çarpı A. Burada kullandığım gamma tankın içindeki sıvının gaması. Ben su seçtiğim için dokuz virgül sekiz kilonewton bölü metreküp oluyor. Veya nasıl yazabilirim bunu? dokuz bin sekiz yüz Newton bölü metreküp olarak da yazabilirim.
Geldim H C'ye. Buranın, bu formülün kritik noktası H C zaten. H C dediğim tam kapının orta noktasıyla yüzey arasındaki mesafe. Şurası bana H C'mi veriyor. O zaman kapının orta noktası üç metreye tekabül ediyor. Şu mesafe. Şurası üç metre, şurası üç metre. Burası da sekiz metre olduğu için benim H C mesafem sekiz artı üçten on bir metre geliyor. A dediğimizde suyla temas eden yüzey, yüzey alanı. Ama her soruda bize bu kapıların genişliği verilir. Kapının genişliği dediğim, şimdi altı metrelik bir boyu var. Onu burada görebiliyoruz ama kapının genişliği sayfa düzleminden içeriye doğru oluyor. Yani burada sayfa düzleminden içeriye doğru dört metre bir genişliğim var. O zaman ben suyla temas eden alanı hesaplarken ne yaparım? Kapının boyuyla sayfa düzleminin içerisindeki genişliğini çarparım. Yani o da ne demek? altı metre boyum, dört metre genişliğimi çarptım, yirmi dört metrekare. Buradan F R geliyor. Peki diğerini nasıl hesaplarız? Yani Y R'yi. Ve Y R ne anlama gelir? F R dediğimiz hidrostatik basınç kuvvetiydi. Biz şu anda kuvveti hesapladık. Şimdi burada yeni bir şekilde bu kapıya etki eden kuvvetleri göstereceğim. Burada yine içi su dolu tankım var. Aynı şekil. Burada da kapım var. Kapıya etki eden kuvvetler. Kapının tepe noktalarında düşük kuvvetler etki ederken derinlere indikçe bu kuvvetler artıyor. Çünkü neden? Basınç e, H D G idi. Şu kısımda gammaydı. D G kısmına direkt gamma diyorum. Basınç H'a bağlı olarak değişiyor. Yani derinlere indikçe benim basıncım artıyor. Dolayısıyla basınç kuvvetim de artmış oluyor. O zaman ben bu kuvvetlerin bileşkesi için tam orta noktadadır diyebilir miyim? Tam kapının ortasına etkir diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü alt taraftaki kuvvetler daha baskın olduğu için bu kapının daha aşağıki bir kısımlarına bu kuvvetlerin bileşkesi etkir. Ama tam olarak nereye etkilediğini bilemiyorum. İşte onu tam olarak nereye etkilediğini bulmak için bu Y R'li olan formülü kullanıyorum. Bu formülün amacı bu. Bu formüldense biz bu kuvvetlerin e, toplamının ne kadar olduğunu hesapladık. Yani bu kuvvetlerin bir bileşkesi var ve bu şu üç değerin çarpımına eşit geliyor. Şimdi amacımız Y R formülünü kullanarak nereye etkilediğini hesaplamak.
Bu şekli yine aynen çizeyim. Şimdi şurası altı metreydi. Şurası da sekiz metre. Yazıyorum formülümü. Y R eşittir inertia X C Y C çarpı A artı Y C. Burada inertia hesabı çok basit. Onu en son göstereceğim. Alan dediğimizde zaten suyla temas eden yüzey alanı. Şurada hesapladığımız yirmi dört metrekarenin aynısı. Burada kritik olan Y C'yi belirlemek. Y C'yi belirlerken kapıyı bir eksen olarak düşüneceğim. Şu şekilde. Tam kapının üzerinden geçen bir doğru düşünüyorum. Bu kapının orta noktasıyla yüzeyi alanı, yüzeyi arasındaki, suyun yüzeyi arasındaki mesafe. Benim Y C'm. Bu soru için böyle dikey duran kapılar için Y C eşittir H C'ye eşit çıkıyor. Burada da aynısıydı. Suyun, yani kapının orta noktasıyla suyun yüzeyi arasındaki mesafeydi. Aynı şey burada da geçer. O yüzden kapının dik durduğu sorularda H C eşittir Y C geliyor. O zaman benim burada Y C'm nedir? on bir metredir. Şuradaki H C'min aynısı on bir metre. A dediğimiz yine altı metre boyu var. E, kapının sayfa düzleminden içeriye doğru dört metre bir genişliği var. Buradan yirmi dört metrekare. Inertia hesabına geldik. Inertia içinde dikdörtgen için sorunun kenarında yazılır bunlar. bir bölü on iki A B küp. Üçgen için bir bölü otuz altı A B küp. Veya şöyle bir şekil verebilir. Mesela kapının şekli yandan görünümü der. Yarım çember, yarım daire şeklindedir der. Bunun için inertia hesabı bin doksan sekiz R üzeri dört ile yapılır. Yani yarı çapını şu R yerine yazıyorum. bin doksan sekiz ile çarpıyorum. Bunu da zaten ezbere bilmek mümkün değil. Hemen unutulur. Sınavda kenarda yazar. Peki burada A yerine ne, neyi yazacağım? B yerine neyi yazacağım? Sorularda B yerine boy, A yerine genişlik yazılıyor.
Neredeyse bütün sorularda bu böyle. Yani ekstrem bir durum olmadıkça. Ee, bunun mantığını aslında göstermeme gerek yok ama göstereceğim. Çünkü neredeyse bütün sorularda bu böyle. Boy, boy B oluyor. Ee, küpünü aldığımız şey için altı metreyi kullanacağız. Ee, genişlik için de dört metreyi kullanacağım. Yani A için dört metreyi kullanacağım. Bunun mantığı da şuradan geliyor. Biz mukavemette, statikte ne yapıyorduk? Mesela dikdörtgen için bir bölü on iki A B küp bizim inertiyamız, yani atalet momentimizdi. Burada ekseni, dönme ekseni düşünüyorduk önce. Burada mesela şu soru için kapının dönme ekseni nasıl olur? Su şu şekilde bir kuvvet uyguluyor ve kapı şu şekilde dönüyor. Benim dönme eksenim de sayfa düzleminden dışarıya veya sayfa düzleminden içeriye doğru şöyle bir eksen, tam dik. Bu eksen etrafında dönüyor benim kapım. Bu dönme ekseninin, yani nötral aksisin kestiği e, uzunluk benim B mesafem oluyordu. Diğer uzunluğumda A mesafem oluyordu. Bu çok önemli değil dediğim gibi. B için boyu, A için genişliği kullanıyoruz. O zaman artık yazıyorum. bir bölü on iki. Benim B mesafem, boyum ne? altı metre verilmiş. O zaman altının küpünü aldım. A da genişliğim de dört metre. Bu kadar. Bütün değerleri bulduk. Buradan Y R değerimi bulabilirim. Ben hesaplamıyorum hızlı olsun diye. Y R diyor, diyelim ki Y R beş buçuk ya da sekiz buçuk metre gelmiş olsun. Y R değerim sekiz buçuk bulduk diyelim. Şöyle bir şey oluyor. Benim kuvvetim, biz Y R ile neyi buluyorduk? Kuvvetimin nereye etkilediğini, kuvvetlerimin bileşkesinin nereye etkilediğini buluyorduk. O zaman sayfa e, suyun yüzeyinden sekiz buçuk metre aşağıya etkiyor diyorum. Bulduğum Y R'nin anlamı bu oluyor.